İstanbul Ticaret Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Yücel Oğurlu'nun çok dikkat çekici bir açıklaması vardı bugün. Koronavirüse yakalanan bir kişinin hastalığı kasten başkalarına bulaştırması halinde kasten adam öldürmekten sorumlu sayılabileceğini söyledi. Ve İstanbul Ticaret Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Yücel Oğurlu şu anda konuğumuz. Yücel Bey merhaba.
Merhabalar.
Şimdi e, koronavirüse yakalanan bir kişinin hastalığı bulaştırması kasten meselesini birazdan konuşalım. Ama az önce verdiğimiz haberler, evde bir yerde parti düzenlemek, orada toplanmak, halay çekmek, el ele tutuşup, halı saha maçı oynamak. Onlarla ilgili sonuçta dışarıya çıkmayın deniyor. Onlarla ilgili de bir işlem yapılması gerekmiyor mu?
Evet, aslında e, az önce verdiğiniz e, üzüntüyle dinlediğimiz, izlediğimiz haberler gerçekten toplumun kültür seviyesi, eğitim seviyesi, anlayışı, hatta ailelerinden aldıkları görgülerle de çok e, ilişkili konular. Fakat e, maalesef insanların e, bireysel yaklaşımlarına bırakılmayacak kadar ciddi bir konudan bahsediyoruz. Genel sağlıktan, halk sağlığından bahsediyoruz ve toplumun bütününü ilgilendiren küresel bir tehditten, bir pandemiden bahsediyoruz burada. Öncelikle idarenin alması gereken tedbirler vardır. Ben idare hukukçusu olarak e, bunu özellikle vurgulamak istiyorum. Geçtiğimiz günler içerisinde cuma namazlarının e, durdurulmasından e, başlayarak e, bunlar doğru tedbirlerdir. E, işte en son alınan yirmi yedi Mart tarihinde alınan kararlarla şehirler arası seyahatin kısıtlanmasına, e, birçok e, işletmenin, firmanın kapatılmasına kadar e, alınan tedbirler var.
Hı hı.
E, bir sınırlama dikkat çekiyor. Hiç kuşkusuz özgürlük alanlarının daraltılması istenilen bir şey değildir. Fakat bu tür olağanüstü dönemlerde özgürlük alanlarını insanların hem gönüllü olarak hem de hukuk zoruyla, müeyyidelerle e, kısıtlanması, daraltılması beklenilir. Ben bir idare hukukçusu olarak öncelikle şunu vurgulamak isterim. İdarenin kolluk yetkileri e, kamu düzenini sağlamak amacıyla kullanılır ve kamu düzeninin genel unsurları vardır. Bütün dünyada kabul edilen e, unsurları halkın güvenliğidir. Birincisi güvenlik, ikincisi genel sağlık, üçüncüsü dirlik ve esenlik, dördüncüsü ise genel ahlakın korunmasıdır. Yani bu sebeplerle idare kısıtlamalarda bulunabilir. Hatta anayasa, e, anayasaya göre e, gerekli görülmesi halinde Cumhurbaşkanlığınca e, olağanüstü hal ilanı da dahil nihai bir çözüm olarak düşünülebilecek çözümlerdendir.
Evet. Evet.
yüz on dokuzuncu madde kapsamında.
Hı hı. Zaten Yücel Bey, şimdi baktığımızda evet kısıtlayıcı tedbirler var.
E, fakat evet.
Biz çok sayıda mesaj alıyoruz. İşte Cumhurbaşkanı'nın her açıklamasını acaba sokağa çıkma yasağı ilan edilir mi diye e, bekliyoruz ve o beklentiyle dinliyoruz. E, ve sokağa çıkma yasağının alınması gerektiğine inanan çok sayıda kişi de var. Bunu da belirtelim. Fakat şu anda Türkiye evet kısıtlayıcı önlemleri her gün arttırarak devam ediyor.
Evet.
Belli bir yasak da yok.
Evet.
Fakat biz biliyoruz mesela İtalya'da E, tabii özel, sokağa çıkma yasağı var ve özellikle onu ihlal edenlere yönelik üç bin euroya kadar e, para cezaları e, kesiliyor.
Hı hı.
Şu andaki kısıtlayıcı tedbirlere bakacak olursak, e, az önce aslında sorumu tekrar ediyorum belki bir anlamda, e, fakat onun üzerine vurgu yapalım ki belki caydırıcı olur, o nedenle söylüyorum bunları.
Hı hı. Evet.
Şu aşamada dahi bu kısıtlayıcı tedbirlerin e, ihlal edilmesi, mesela şöyle sorayım. Markete gidildi diyelim ki, denetim yapıldı markete, değil mi? Kapasitenin e, ve e, yüz ölçümüne göre, metrekaresine göre bir e, müşteri alınması gerekiyor içeri. Fakat gidildi, gereğinden fazla müşteri var.
Evet.
Orada hem market e, yöneticilerine hem de e, markete giren müşterilere aslında işlem yapılsa bu süreçte e, daha iyi olmaz mı? Evet, cezalardan yanayız yani. Çünkü toplum sağlığı, kamu sağlığı burada önemli olan.
Kesinlikle. Ee, tabii ki uygulanabilir. Ee, şimdi ceza hukukunun dışında idarenin uygulayabileceği bu tür yaptırımlar vardır. İdari yaptırımlar diyoruz. Yani arada hiçbir mahkeme kararına gerek olmaksızın idari makamlar tarafından doğrudan uygulanabilecek yaptırımlar vardır. Bir işletme açıksa, örneğin bir kafe, bir kahvehane hala ısrarla açık durmaya e, çalışıyorsa orayı gidip kapatabilirler, mühürleyebilirler. E, hatta ruhsatını iptal edebilirler. Mahkeme kararıyla tamamen kapatılabilir. Yani farklı e, imkanlar var bu noktada. Hukukun sağlamış olduğu imkanlar var. Zaten şu anda binler, İstanbul örneği üzerinden söyleyeyim, binlerce işletme, işletme hakkında ruhsat ve izinleri ve para cezaları, ruhsat ve izin iptaline kadar e, giden müeyyideler uygulanmaya başlanıldı. E, ümit ediyoruz ki bu alınan önlemlerin önümüzdeki on gün, on beş gün içerisinde ölümler ve e, hastalığın bulaşması konusundaki e, trendi düşüreceği, düşüreceği yönünde. Benim kanaatim açıkçası bu.
Tamam.
Hiç kuşkusuz e, ceza hukuku bakımından da girişte söylediğiniz konu benim alanım olmamakla birlikte vurgula, vurgulamak istiyorum. Bir kişi kasten hasta olduğunu bile bile diğer bir kişiye bu hastalığı bulaştırma niyetiyle ona bulaştırmış ve e, sonuçta bir ölüm gerçekleşmişse ceza hukuku bakımından kasten adam öldürme kapsamında bunu düşünmek gerekir kesinlikle.
Ve e, kastı olmaksızın hiçbir tedbir almadan sorumsuz davranan, yani sonuçta ölüm olacağını düşünmeyen fakat hasta olmasına rağmen sorumsuzca hareket eden, diğer insanlara bulaştıran kişi için de taksirle adam öldürme suçu kesinlikle düşünülebilir. Bu kişiler yargılanabilirler. Yani bunun, bu mesajı niye vermeye çalışıyoruz? Toplumun bir kesimi işin ciddiyetinin hala farkında değil maalesef. Sosyal mesafe konusunda ısrarla insanlar uyarılıyor. Buna rağmen sosyal mesafe korunmamaya çalışılıyor.
Evet.
Online yapılabilecek birçok işimiz var. Ee, işlerimizin önemli bir kısmını evden sadece bir kişi çıkarak ve hijyen kurallarına azami ölçüde dikkat ederek sonuçlandırabilir. Fakat buna rağmen insanların toplu olarak az önceki verdiğiniz e, örneklerde de olduğu gibi toplanarak bir şeyler yapmaya çalışması, bu gerçekten kabul edilebilir bir şey değil. Hukuk sonuna kadar bu işte devrede olacaktır. Onun için toplumun da e, kendi sağlığı için hiç kimsenin kendisini kısıtlamasına fırsat vermeksizin kendi kendi karantinasını e, uygulaması gerektiğini düşünüyorum. Biz şahsen bunu yapmaya çalışıyoruz. Hiçbir işimizi de aksatmadan yürütmeye çalışıyoruz.
Peki. İstanbul
Yani son cümle, bir insanı yumrukla öldürmekle, silahla öldürmek, öldürmek, e, tabancayla öldürmek neyse bir kişiye virüsü kasten bulaştırmak da aynı şekilde düşünülmelidir.
Tabii. İstanbul Ticaret Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Yücel Oğurlu, çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için.
Teşekkür ederim.